Bu sayılar daha çok yukarıya çıkarmaktansa aşağı indirmek için herkesin üzerine düşeni yapması gerekiyor. Daha bu ikinci dalga diye bir söylentiler var. Onlar da sanıyorum korkuyorum ki geldi diyemekten de korkuyorum aslında.
Artış yükselmeye devam ediyor ve bu yükselme de bizim tedbirsiz davrandığımızdan dolayı oluyor diyorum. Mesafeyi korumuyoruz. Gerekirse maskeyi tam takmıyoruz. Takmış gibi oluyoruz ama takmıyoruz.
2 gün sonra zaten geri kalmayacak şey. İyice de yatar durur gider. İstanbul'daki. Var dedim.
Sen ne şanslı bir insansın lan.
Sigara var.
Yok.
Leyla. Annenin ismi Leyla, doğru mu? Öz annen mi?